Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldin. Ne diyorsun? Allah'ım ya. Ulan ekipte altı kişi var. altı olan yedi mi? beş diyelim tam olsun. Pardon, küfür ettim. Çok küfür edeceğim bir gün. Çok fazla küfür edeceğim bir gün. Ne, ne dedim ben lan? Çok boş yaptım. Ayrıca bildirim gelirse de umursamayın, geçin. Yapacak bir şeyim yok. Bildirimleri kapa diyen var. Üşeniyorum. Videoyu çekeceğim. İki maç atacağız bugün. Küfür var. Sansür yok. Edit de yok bu. Ananı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce kaydı kapattım, bu başka kayıt. Neyse ben editte bir ya hadi yine iyisiniz anasını satayım. Hoştan bir de anlatmayacağım. Oyundaki amacımız aslında basit. üç tane şey. Arkadaşlar evet, Speed gelmiş. Kesinlikle alttaki yazıdan anlamadım. Speed'e karşı oynamak gerçekten garip lan. <laughs> Zamanında bir anım da vardı. Zaman dedim bugün olan. Neyse. Şimdi ben e, normal kancayı açtım. Speed. Speed normal görünmez moduna geçti. Bilmeyenler varsa adam görünmez olabiliyor. Buna. Lan yok. <laughs> En son milatta mı girdim diye. Ee, <laughs> internetçiyim canım benim, şaka yapıyorsun değil mi canım benim? Takılma makılma yok. O ne lan? Lan kaç kaç. Adam hala jeneratör yapıyor ya. Heh, tamam. Ya oğlum. Vallahi benim peki. Oho gitti gitti tamam. Neyse e, ben kancadaydım. E, normalde kaçışta yani yüzde dört oranında bu modda. Normalde yüzde yedi iken yüzde dört modda. Ve bir şey oldu. Ben tekte kaçtım. O, oğlum katilin yerine acıdım lan katili. Sonuçta anasını satayım. Düşünsenize ya. Yani abi birisini koyuyorsunuz. Tamam rahatsınız. Gidiyorsunuz o sırada atem deniyor. Ha üç kişi oturmayın anasını satayım. Biriniz ne yapıyorsun lan? Aba baba YouTube. Ya yardım et bari anasını satayım.
Üç kişi sen yapıyorsun anasını satayım. Böyle adam. Aa. Oyun hasta mı? Öyle bir Selamünaleyküm. Abi ben hiçbir zaman olmayacağım, tamam mı? Oluyor. Bir anda üç yüze çıktı falan. Ne oluyor oğlum? Ben hiçbir zaman olmadım burada. Dedim işte oğlum olmayacağım. Neyse. Katil niye? Oğlum iki dakikada bir konu değişiyor. <laughs> Düşünsenize lan yine buraya asıyormuş adamı. Ne yine? Oğlum. <laughs> Yürüyün gidin anasını satayım. Değil mi oğlum? Asmasanız. Aslan alan komik olur. Evet. Açayım şunu da. Açtım şimdi. Dur lan başkasına yardım edeyim. Aa, aa bak hani her işi yapmamış diye. Açtım lan. Bok gibi de şey çıktı ama. Evet. Allah razı olsun. Sprint diye adı. Haberiniz olsun. Sprint yani bunun İngilizcesi sprint bastı. Anne de bak. Aynı şey ama. Evet, bir de Dejavu sayesinde. <coughs> Perk sayesinde aslında. Kimse canı yapmıyor. Ne? Sik. Ananı sik. Bip koymayacağım, haberiniz olsun. Şu olabilir demiş miydim ben? Dememişsem de Allah razı olsun. İyi ki dememişsin. Bu arada ismime takılmayın. Ne zaman açtım bilmiyorum hesabım. Hesabım kuruluşta iki bin on altı. on altı Eylül iki bin on altı. Gel lan. Gel gel. İyileşti. Gel gel. Lan ya. Ha. Geri zekalı. Yemin ediyorum bu oyunu oynayanlar mal ya.
Bu arada harbiden kırk saniye çok iyi seviye de. Oğlum bunun ilk seviyesi yani Sprint'in altmış saniyeydi. Oğlum zaten maç beş dakika falan sürüyor. Düşün oğlum. Tamam, devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Yarım saattir anasını satayım. Gelirsen bozulur zaman. Ya komik bir şey olmadı ama. Oldu az önce de kayıt kapalıymış. Yapayım mı lan? He? Yapayım mı? He? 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 <laughs> Hadi yaptım. Onu. O ne lan? Onun adama ne yaptı lan öyle? Zoom yapmışımdır. Ananı. O neydi lan? Belki stun oğlum o ne? Estağfurullah ya. What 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 oluyor lan? Ben mi malım lan acaba? Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Topçu abi. Ya cidden o adamı açtın. Oğlum nerede lan bu? Evet, o şu an mor çekiliyor. Lan. Ananı. Hadi lan çabuk. Oh. Hadi lan. Dırdını. Şimdi.
Kara köpek seni.
Bu ne lan?
Ananı sikeyim.
Neye kaçıyorsun lan? Amına kodumun çocuğu seni. Neye kaçmasın abla, ben de seni bekliyordum tam da. Ananı. <laughs> Oğlum o neydi lan? Tövbe estağfurullah tövbe. Oğlum. <laughs> Ya ama niye kaşınıyorsun ki yani? Deli amına koyayım işte, ne bekliyorsun lan? Ne bekliyorsun oğlum, ne bekliyorsun lan, sikerim. Nasıl ben seni sikerim lan, siktir sikerim. Falan arkadaş.
Ya arkadaş gerçekten yani bu. Ya oğlum nereden çıktı ama? <laughs> Oğlum. Katil oynasam mı? Aa, son anda bir satıcı ya. Valla video on dakikadan uzun olursa internetin dayanacağını çok sanmıyorum. Ama değişik oyunlar önerebilirsiniz bana. Mobilde oynanan. Hayır bu arada ben oynarım. Ya iki bin yedi bu arada tek kişi olursa çok güzel olur. Tek kişi girebiliyorsan oyuna. Çünkü gerçekten çok güzel olur. Ya çünkü ekibi kurdum. Neden? Tek başıma kalmayayım ve daha eğlenceli sahneye çıkarabilirim diye, değil mi? Ekipten kimse gelmiyor. Harbiden şu an göstereceğim kaç tane X aldığını. Ekipte dört beş kişi falan var zaten. Çok az. dört tane falan çar var. Hatta eminim dört tane çar var.
Ananı sikeyim.
Ben bile tik atmam lan. Erensi bu. Oğlum yeter lan. Allah Allah ya. Speed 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 speed. Yiyeceğim şimdi ya. O aynı kişi mi geldi oğlum? <laughs> Bir dakika lan. O bagajı Pepe Caiz'in ne lan? Haritada aynı gelseydi çıkarırdım şimdi. Başlık da belli. Aynı katil, aynı harita, aynı adamlar. Yok anası. Gerçekten şu spottan nefret ediyorum. Tam akıllı oynayan için çok güzel de. Ya spot dediğim şey ya. Bu ana spot diyor işte. Paletin olduğu yere spot demez. Evet, iki kişi jen yapıyor. Bir kişinin sesi açık. Kimse duymuyor ama. Ben buldum lan. Aa. Ben jen... Evet. Senin yaptı. Evet, gördüğünüz gibi. <laughs> Gördüğünüz gibi CapCut bile diyor ki ya yap video. Ne zaman o bak. Lan. Pit gelince oyunuma grafik değil mi düştü? Lan zaten ortada oynuyorum anasını. Bir şey diyeyim mi? Astığı anda jeneratör. Ne oğlum sen mi astın? Çok oğlum. Bir dakika. Çok yakın mı diyecektim. Yakınsa kalkacaktım. Ama dehşet alanının içinde değilim. Alanda olsam o da direkt motor olur. Şaka lan şaka. Olmayın sakın. Ben ne çekiyorum anasını satayım yarım saat? Boru mu çekiyorum anasını?
Sohbet. Ama Allah belanı Şimdi başlayacağım.
Ne oluyor lan?
Oğlum. Tövbe estağfurullah tövbe ya. Oğlum hayal mi ya? Edit de bakacağım ben. Dan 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 dan. Oğlum zamanında bak şuradan bak. Tam şuradan bir geliyorken şurada bir yere. Dümdüz jeneratör gidiyorken adam bana bir koydu. Ölmeniz lazım. Ananı, ananı avradına kaçın lan. Bu şu e, benim yanımdaki sağdaki abi var ya. Robert. Evet. Pet ama. Pet. Arabanın adı Pet ama. Puh. Allah belanı versin. Jeneratör yapıyor anasını satayım ya. Bir yardıma geldim ama. Lan oğlum üç tane jeneratör görüyorum. Ananı. Aa bu dediğim moyu çekecek bu. Çekti. Aa e... Lan oğlum videoda küfür olacak dedin. E tamam. Değil mi ya? Evet moyesini çekti arkadaş. Katanayla sapladım. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Bir de kulağını çatlattı değil mi? Az önce gördüm ondan söylüyorum. <laughs> Adamın çektiği işkenceyi az önce ben de çektim. Ananı. Oğlum işte bak. Bu perk'ün olayı da bu ya. Direkt bana. Adam düştü ama. Valla moyu çekildi bu adama. Bu arada gelirse sıçarım ben.
Ananı sikeyim.
Ya hay benim evimi siksinler ya. Gelirse sıçarım. Adamın aleyküm ananı sikerim. Oo ben koyayım. Bak sana da bir siksin de seni de. Ay amına koyayım. Ya siktir git başka yere değil mi amına koyayım? Oh. Oh Allah razı olsun kanka.
Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim.
Ne oldu? Oğlum. Çek çek ama moyu çek ama. Moyu çeksin ama. Çek çek. Ha, şöyle bir moyu çek. Ne oldu? Ha moyu çek ama çek çek. Şap şu. Çok seviyorum tabii ben katananın tadını. Böbreğimi, dalağımı da alsana kanka. Çok ağrıyor da. Al oğlum.